Etmez. Yani ne yapacak bilmiyorum. Tabii itiraz edemedi Nazlı da.
Çok önemli dediğim bu muydu İffet?
Ne yani 2 dakika konuşacak kadar bile değerim yok mu yani?
Nazlı gel sen şöyle otur.
Evet.
Telefonlarımı açmış olsaydın bütün bunlar olmayacaktı.
Söyleyecek bir şeyim olsaydı açardım zaten.
Kaçmayı seviyorsun ama bugün olmaz.
Kaçmıyorum. Sadece işi bıraktım ve hayatıma devam ediyorum.
Biliyorum. Baban yüzündenmiş.
İffet, ne anlattın ona?
Arkadaşına kızmana gerek yok. Sayesinde neler öğrendim neler. Baban çalışma evlen diye baskı yapıyormuş sana. Mahalleden bir talibin varmış hatta. Neydi? Terzinin oğlu Harun.
Ne evlenmesi, ne hali bir... İffet sen var ya.
Nazlı, ben hepsini senin iyiliğin için yaptım arkadaşım, hiç kusura bakma. Sen sinirin geçince ararsın, konuşuruz. Hadi ben kovuldum.
Sen şimdi babana boyun eğiyorsun öyle mi? Meğer bana yaptığın bütün bu artistliğin, hindi gibi kabarmaların yalanmış. Tabii beni bir ay boyunca niye arayıp sormadığın da ortaya çıktı. Talibin terzinin oğlu Harun demek ha?
Bak durum sandığın gibi değil, tamam mı?
Yok yok, bir şey söylemene gerek yok. Kırılmadım gerçekten. Kimi seveceğin, kiminle evleneceğin sana kalmış. Benim sadece aklıma şu resim olayı takıldı yani. Hayalindeki iş olduğunu söylemiştin. Demek hayallerinden bu kadar çabuk vazgeçebiliyorsun ha? Üstelik Talib'in terzinin oğlu Harun için.
Bak, söylediğin gibi. Kimi seveceğim, kiminle evleneceğim seni ilgilendirmiyor. Ayrıca hayallerime gelince de ben onlardan vazgeçmedim. Sadece erteledim o kadar. Umarım bu açıklama da seni tatmin etmiştir. Ayrıca seni buraya kadar getirdiğimiz için de özür dilerim. Hadi Allah'a ısmarladık.
Nazlı dur.
İş yerimin duvarında yarım kalmış bir resim istemiyorum, tamam mı? Bana bir söz verdin, işe başladın ve bitirmeden gitmene izin vermeyeceğim.
Tamam. Bitirip öyle gideceğim. Ama ondan sonra da bir daha görüşmeyeceğiz.
Anlaştık. Nazlı.
Dokunma bana. Sakın dokunma bana.
Nazlı lütfen sakin ol. Seni güvenli bir yere götürmek zorundayım. Bundan böyle sana kimse zarar veremeyecek, söz.
Her şey senin yüzünden oldu zaten. Her şey senin yüzünden oldu.
Haklısın. Benim suçum. Ama her şeyi düzelteceğim. Sana söz veriyorum, düzelteceğim. Nazlı.
Senden hiçbir şey istemiyorum, tamam mı? Hiçbir şey değiştiremezsin.
Nazlı!
Bırak beni.
Nazlı!
Bırak dedim. Bırak. Bırak.
Nazlı! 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 Nazlı dur. Nazlı. Ne desen ne yapsan da haklısın. Ama seni böyle bırakamam, anlıyor musun? Bırakamam. Sana bir daha zarar gelmeyeceğinden emin olana kadar benimle kalmak zorundasın.
Zarar mı? Daha ne zarar gelecek bana be? Şu halime bak. Şu halime bir bakar mısın? Ellerim kan içinde ya. O pislik herifin kanları var elimde.
Nazlı tamam. Bak söyledim. Daha ölüp ölmediğini bile bilmiyoruz Nazlı.
Peki ben nasıl yaşayacağım bu saatten sonra? Ben nasıl aynaya bakacağım? Söylesene.
Nazlı. Mutlu olman için her şeyi yapacağım. Sana söz veriyorum. Nazlı sana yalvarıyorum. Hiçbir şeyden korkma. Hiçbir şey olmayacak Nazlı.
Keşke o kadar kolay olsa. Ama bu saatten sonra sen bile değiştiremezsin olanı. Kimse değiştiremez.
Ne demek istiyorsun? Nazlı. Bana bak. O manyak sana kötü bir şey yapmadı değil mi? Ha? Nazlı.
Bırak beni, gitmek istiyorum.
Nazlı!
Bırak gitmek istiyorum.
Bırakamam. Bırakamam, asla bırakamam. Seni asla bırakmayacağım. İstesen de istemesen de yanında olacağım.
İstemiyorum. İstemiyorum, bırak.
Nazlı, boşuna çabalama. Benimle gelmek zorundasın Nazlı, hadi. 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 Nazlı hadi. Hadi gel. Nazlı hadi. Hadi.
Ne oldu küçüğüm?
Şu haline bak. Neden yaptın kendine bunu? Az kalsın öldürecektin kendini.
Ama ölmedim değil mi? Bak buradayım. Ve hep yanında olacağım.
Buna inanmak istiyorum. Ama
Ama
korkuyorum. Sanki her an kötü bir şey olacakmış gibi geliyor.
artık senden saklayacak bir şeyim kalmadı. Nasıl belalı bir hayatım olduğunu gördün. Silahımı neden bırakamadığımı da. Yani sana tamamen huzurlu bir hayatın sözünü veremem. Ama seni hep seveceğimi ve hep yanında olacağımın garantisini veririm.
Bu denizin ortasında bir başına duran adam ben mi oluyorum? Beni böyle mi görüyorsun? Yani yalnız bir adam olarak mı?
Bir bakıma evet. Etrafında kim olursa olsun hep yalnızsın. Hep bir duvarın var. O duvarın arkasına saklanan bir Fırat var.
Bugüne kadar yüreğimde kimse olmadığındandır. Ama şimdi sen varsın.
Bu sandala sanırım bir de kız çizmen gerekecek. Ne oldu?
Merhaba Nazlı. Fırat. Biraz konuşabilir miyiz?
Kötü bir şey mi oldu?
İçeride konuşuruz. Teşekkürler.
Evet, seni dinliyorum.
Ben de sizi dinliyorum şekerler.
Bana karşı dürüst olmanı istiyorum.
Sibel, ne oluyor?
Cemil, sen 16 yaşındayken iki çocuk babası masum bir adamı öldürdüğünü söyledi. Doğru mu bu?
Doğru ya da değil. Cemil seni böyle provoke etmesine niye müsaade ediyorsun?
Ben provoke falan olmuyorum. Sadece benim değil de Cemil'in bunu bilmesi bana biraz garip geliyor.
Bana olan karşılıksız sevgin sana her şeyi herkesten öğrenme ayrıcalığı mı tanıyor Sibel?
Hayır, ben sadece...
Ya o zaman şirketime gelip benden niye hesap soruyorsun ya? Sibel lütfen git buradan. Ve bu deli saçması şeyleri de kimseye anlatma, tamam mı? Hadi.
Geçmişte ne yapmış olursan ol. Ben seni her şeyinle çok seviyorum. Sadece bunu söylemeye gelmiştim.
Sibel? Sibel ne oldu?
Yok bir şey.
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
16 yaşında birini öldürdüğün doğru mu?
Kim söyledi sana bunu?
Demek doğru.
Sibel mi söyledi? Hı? Yoksa Cemil mi? Sen de koşarak buraya gelip benden hesap soruyorsun, öyle mi?
Ya kimin söylediğinin ne önemi var? Ya sen birini öldürdün ve pişman değil misin? Ya söyleyecek hiçbir şeyin mi yok?
Yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. Öyle olması gerekiyordu, oldu da. Kimseye verecek hesabım yok.
Nazlı. Nazlı bak, benim hayatımla ilgili bilmediğim pek çok şey var. Bunların hiçbirinin önemi yok, tamam mı? Hepsi senden önceydi.
Peki intikamı? Cemil'i öldürecek misin Fırat?
Annemin katilini sağ bırakamam. Hiçbir şey olmamış gibi yaşayamam. Ya mezarına bile gitmeye utanıyorum, anlıyor musun? Odasına giremiyorum. Eve gittiğimde sanki bir el beni sıkıyor. Nefes bile alamıyorum Nazlı.
Annen bunu ister miydi peki? Ha? Oğlunun intikam için hayatını tüketmesini, canını, hayatını hiçe saymasını ister miydi? Hangi anne böyle bir şey ister Fırat? Fırat, bak yalvarıyorum. Ne olur annen için vazgeç bu işten.
Asla. Annemin katilini yaşatmayacağım. İster Cemil olsun ister başka biri. Yapacağım son şey bile olsa o pisliği geberteceğim. Şerefim üstüne yemin ederim geberteceğim.
16 yaşında katil olmuştu. Benim yerime babam girdi cezaevine. Benim de doktorluk hayallerim ilelebet bitti gitti. Sonradan öğrendik ki bütün mesele o arsa yüzündenmiş. Babamı öldürmek isteyen müteahhit arsayı satmasını istemiş babamdan. Babam da satmamakta diretince adamını göndermiş öldürsün diye. O müteahhitin kim olduğunu biliyor musun? Cemil'in babası.
Ne?
Dışarıda yapamadığını 6 ay sonra cezaevinde yaptı. Mahkumlardan birine para verip babamı öldürttü. Yıllar sonra oğlu Cemil de annem.
Ben ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum. Çok özür dilerim.
Seni bu karanlığın içine çektiğim, seni sevdiğim için asıl ben özür dilerim. Sen haklıydın Nazlı. Ben sana göre değilim. Ben eli kanlı, intikam peşinde koşan pis bir adam. Benim seni sevmeye hakkım yok.
Fırat. Fırat. Hiçbir yere gidemezsin. Bunca olan şeyden sonra beni bırakıp hiçbir yere gidemezsin.
Nazlı gitmezsem hayatım boyunca
Yalan. Asıl gidersen acı çekerim. Acı çekmemi istemiyorsan yanımda kalıp beni mutlu edersin. Sonsuza kadar elimi tutarsın.
benimle olmaktan korkmuyor musun?
Korkuyorum. Ama seni kaybetmekten daha çok korkuyorum. Bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum. Kafam allak bullak. Ama bildiğim tek bir şey var. Yarın öbür gün ölsem bile senden vazgeçemem. İstesem de vazgeçemem.
Fırat, ne yapıyorsun şirketin ortasında herkes görecek.
Ya görürlerse görsünler. Artık seni sevdiğimi herkes bilsin.
Ne yapıyorsun sakın?
Bırak şunları. Gel benimle.
Nereye? Ne yapıyorsun Fırat?
Fırat, seninle konuşmam lazım.
Önce ben seninle konuşmalıyım.
Bak kesin bana kızacaksın neden daha önce söylemedin diye. Ama izin verirsen anlattığımda göreceksin. Mantıklı bir sebebim var.
Ya önce bir dinle, sonra anlatırsın. Çünkü ben öyle pek süslü cümleler kurmayı beceremem. Yani ince işlerden anlamam biliyorsun. Anlattım her şeyi. Babamdan sonra nasıl bir hayatım olduğunu, başka şansım olmadığını.
Biliyorum. Ben böyle seviyorum seni işte. İçi dışı bir, yalansız.
Ama sen böyle sözümü kesersen olmaz ki. Zaten iki cümleyi kuramıyorum heyecandan. Nazlı, ben hayatım boyunca hayal kurmaktan ve mutlu olmaktan nefret ettim. Çünkü ne zaman hayal kursam hep canım yandı. Ama yıllar sonra ilk kez şimdi hayal kurabiliyorum. Ve mutlu olmak istiyorum. Nazlı, seninle mutlu olabilir miyim?
Tabii ki de. Ama niye böyle bir şey soruyorsun?
Ya demek istediğim, evlen benimle. Şerefimin üzerine yemin ederim ki seni hep çok seveceğim. Yani belki her zaman mutlu edemem. Belki kötü günlerimiz de olur. Ama hep yanında olacağım. Canım pahasına da olsa hep seni koruyup kollayacağım. En kıymetlim hep sen olacaksın. Niye böyle kötü oldun? Mutluluktan mı?
Gerçekten.
Bir dakika lütfen. Böyle giremezsiniz.
Nazlı!
Anne!
Anne mi? Aynur tamam.
Geç sen bu tarafa, geç! Bana bak Fırat Efendi. Kocama katil dedin. Geçtim karşına, ailemden uzak dur dedim. Ama sen ne yaptın? Parana, puluna, gücüne güvenip istediğin gibi davranmaya devam ettin. Kocamı rüşvet verir gibi işe aldın. Yetmedi, kızımın kalbini, aklını karıştırdın.
Mualla Hanım bak.
Bitmedi sözüm daha. Düşmanların kızımı kaçırmış. Kim bilir neler yaptılar zavallı yavruma. Ama o sustu. Hiç kimseye bir şey söylemedi. Sırf sana zarar gelmesin diye. Bana bile, onu bunca yıl büyüten annesine bile tek kelime etmedi. Ama sen yine ne yaptın? Onunla gönül eğlendirmeye devam ettin. Nazlı, senin şu kadarcık bile umurunda değil Fırat Efendi.
Anne yeter.
Harcatmam, anladın mı? Kızımı sana harcatmam Fırat Efendi.
Mualla Hanım.
Senin ne silahından, ne parandan, hiçbir şeyinden korkmuyorum. Harcatmam kızımı. Rahat bırakacaksın, rahat bırakacaksın.
Mualla Hanım. Mualla Hanım.
Anne!
Mualla Hanım.
Anne! Anne!
Mualla Hanım tamam.
Anne!
Mualla Hanım. Mualla Hanım.
Anne! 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 Anne!
Saltuk!
Anne!
Mestan! Ambulans çağırın çabuk.
Anne!
Hemen ambulans çağırın çabuk.
Mestan ara. Mualla Hanım.
Fırat!
Annen nasıl?
Daha iyi. Bak, seninle konuşmak istiyorum. Ama nereden başlayacağım bilmiyorum.
Bana neden yalan söylediğinle başlayabilirsin.
Doğru söylemeyi isterdim. Ama bütün bu olanlardan sonra korktum. O gün terasta sana anlatmak istedim. Ama tam o sırada annem geldi. Haklısın. İlk başta sana her şeyi söylemeliydim.
Şimdi ne olacak? Ne yapacağız Nazlı?
Bunu kabul edemem. Annem ölümden döndü. Eğer ilişkimiz devam ederse daha kötü şeyler olacak diye korkuyorum.
Haklısın. Senden başka türlü davranmanı bekleyemem zaten. Ama Nazlı benim için aşkın ömrü doğduğumda kulağıma okunan ezanla öldüğümde okunan selaya kadar. Ben bu yaşıma kadar bir tek seni sevdim. Sen sevsen de sevmesen de, benimle olsan da olmasan da ölene kadar seni seveceğim. Bu yüzük benim annemin yüzüğü. Ve bundan sonra hep senin olacak. Parmağına taksan da takmasan da.
Fırat.
Bir şey söyleme. Kavuşacağımız güne kadar bekleyeceğim seni. Sen yeter ki üzülme küçüğüm.